Açıksöz T V ekranlarından herkese günaydın. Sevgili Kastamonu halkı, gazetelerle Kastamonu gündeminden kısa bir özet geçmeye devam ediyoruz. Ben Banu Türkmenoğlu, gazetelerle gündem özeti başlıyor. Evet, ilk olarak Kastamonu Açık Söz gazetesiyle başlıyoruz. Kastamonu Açık Söz gazetesi yangın helikopteri düştü sürmanşetiyle çıktı bugün. İki ölü, beş yaralı. Kastamonu'dan Marmaris'teki yangın söndürme çalışmalarına destek için giden yangın söndürme helikopterinin Denizli'nin Çardak ilçesi yakınlarında düşmesi sonucu ilk belirlemelere göre iki kişi öldü, biri ağır, beş kişi ise yaralandı diyor. Buradan geçmiş olsun diyoruz. Evet, bir diğer haberinde ise İnebolulu hemşerilerimiz Batı Azerbaycan kabinesinde diyor. Bağımsızlığını kazanan Batı Azerbaycan, Göyçe Zangavur Türk Cumhuriyeti kabinesinde iki İnebolulu hemşerimize Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve bakanlık görevi verildi diyor. Evet, bir diğer haberinde ise vatandaş sosyal konut projesiyle ilgili görüşlerini C N G Haber ve Açık Söz T V'ye anlattı. Kafalar karışık. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi on üç Eylül'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Peki Kastamonu halkı sosyal konut projesi hakkında ne düşünüyor? C N G Haber ve Açık Söz T V muhabirleri vatandaşların konuyla ilgili görüşlerini sordu. Evet, bugünkü Açık Söz gazetesinden detaylarına bakabilirsiniz. Evet, bir diğer gazete olan Kastamonu Doğru Söz gazetesine bakıyoruz. Doğru Söz gazetesi ticaretin kalbi Kastamonu'da atacak manşetiyle çıktı. Batı Karadeniz ile Orta Doğu'yu buluşturacak olan Türkiye'nin en büyük bölgesel fuarı TURADEF bugün kapılarını açıyor diyor.
Türkiye Orta Doğu Ticaret Fuarı bugün başlıyor. Kastamonu ile birlikte Batı Karadeniz'i dünyaya açacak olan Türkiye'nin en büyük bölgesel fuarı TURADEF saat on dört sıfır sıfırda düzenlenecek açılış töreniyle birlikte kapılarını açacak. Kuzeykent Fuar alanında Orta Doğu ülkelerinden gelecek satın alımcılar ile Türk firmaları bir araya getirecek etkinlik, Batı Karadeniz'de de uluslararası katılımcıların yer alacağı ilk karma ticaret fuarı özelliği taşıyor diyor. Evet, bir diğer haberinde ise <clears throat> Sarıgül'den genel af talebi diyor. Türkiye Değişim Partisi lideri Kastamonu cezaevi önünde Affet Türkiye'm çağrısında bulundu. Kastamonu ziyareti kapsamında cezaevi önünde partililer ve basın mensuplarıyla bir araya gelen Sarıgül, genel af çağrısında bulundu. <clears throat> Evet, bir diğer haberi ise Koca Çınar yenileniyor diyor. Özel İdare Abdurrahman Paşa Lisesi'nde tadilat çalışmalarına başladı. Anadolu'da kurulan ilk lise olma özelliğiyle Kastamonu'nun yüz otuz yedi yıllık gurur abidesi Abdurrahman Paşa Lisesi binası İl Özel İdaresi tarafından restore ediliyor. Okul mezunlarından olan eski bakanlarımızdan Murat Başesgioğlu da çalışmaları yerinde inceledi diyor. Evet, bir diğer gazete olan Gündem otuz yedi gazetesine bakıyoruz. Gündem otuz yedi gazetesinde Saraçlar Mahallesi'nde yeni yaşam alanı manşetiyle çıkıyor bugün. Belediye Başkanı Operatör Doktor Rahmi Galip Vidinlioğlu'nun talimatlarıyla projesi tamamlanan Saraçlar Mahallesi Yaşam Alanı ve Kapalı Garaj projesinin temeli yirmi üç Eylül Cuma günü dokuz otuzda atılacak diyor. İlimize yakışır bir projenin temelini atmaktan dolayı mutlu olduğunu ifade eden Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu, şehrimize yeni bir yaşam alanı daha kazandıracağız. Bu projemizde altı bin metrekare yeşil alan olacak. Yine proje dahilinde yürüyüş yolu, bisiklet yolu, çocuk oyun alanları, fitness alanları, kafeterya, oturma ve piknik alanları yapılacak diyor. Evet, bir diğer haberinde ise Destici'ye geliyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici bugün gerçekleştirilecek olan Türkiye Orta Doğu Ticaret Fuarı TURADEF'e katılmak için ilimize geliyor. Destici ilimizde, ilimiz programı kapsamında valilik makamını ve belediye başkanlığını ziyaret gerçekleştirecek. Ardından İlimizdeki esnafları ziyaret edecek Mustafa Destici son olarak Türkiye Orta Doğu Ticaret Fuarı TURADEF'e katılım gösterecek diyor. Evet, bir diğer haberi ise KUSKA yönetimi toplandı diyor. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'nın Eylül ayı yönetim kurulu toplantısı Sinop'ta gerçekleştirildi. KUSKA Genel Sekreteri Serkan Genç'in ajans çalışmaları ile KUSKA desteğiyle hayata geçirilen Sinop'ta temel, temel sektörlerin rekabetçiliğinin arttırılması projesi ve iki bin yirmi iki yılında yapılması planlanan mesleki girişim maratonuna da ilişkin yönetim kurulu üyelerine bilgilendirme sunumu gerçekleştirdi. Evet, bir diğer gazete olan Kastamonu Gazetesi'ne bakıyoruz. Sahilde yağış teyakkuzu diyor. Meteoroloji sahil kesimimiz için kuvvetli yağış uyarısı yaptı. Dün geceden itibaren etkili olacağı belirtilen tahmine göre metrekareye otuz altmış kilogram yağış düşecek diyor. Evet, bir diğer haberinde ise üniversitede de yaşam panel, yaşamsal panel diyor. İklimsel değişikliklerle son beş yıldır acılarla dolu ciddi bir sınav veren Kastamonu, iklim değişikliği, çevre ve ekoloji başlığı altında bir panelle ev sahipliği yapacak. Kastamonu Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Kastamonu Dernekler Platformu tarafından düzenlenecek olan panel yarın gerçekleştirilecek. <clears throat> Evet, Taşköprülü çiftçiden su teşekkürü geldi. Taşköprü Donalar Köyü'nde çiftçilik yapan Caner Cafer Tanka, Karadere Barajı ile birlikte tarlalarının suyla kavuştuğunu ve ürün çeşitliliğinin arttığına dikkat çekerek suyu getirenlere teşekkür etti. <clears throat> Evet, bir diğer gazete olan Kastamonu Nasrullah gazetesine bakıyoruz. Kastamonu Nasrullah gazetesinde yüz on üç özel birey ve ailesi Çanakkale'de diyor. Başkan Vidinlioğlu, özel bireylerimizin mutluluğu bizim mutluluğumuzdur diyor. bin dokuz yüz on beş Kastamonulu vatan kalbinin attığı topraklara gidiyor sloganıyla Kastamonu Belediyesi tarafından düzenlenen Çanakkale gezilerinin bu haftaki konukları özel bireyler ve aileleri oldu. Özel bireyler ve ailelerinden oluşan yüz on üç kişinin bulunduğu üç otobüs önceki gün akşam saatlerinde Kastamonu Belediyesi önünden uğurlandı.
Evet, bir diğer haberinde ise Nasrullah Kadı'nın kabrinin asli yerine alınması isteniyor diyor. Kastamonu'nun en önemli sembollerinden Osmanlı İmparatorluğu'nun Kastamonu'da inşa ettiği ilk anıtsal eserlerden olan ve Kastamonu'nun en büyük camisi Nasrullah Kadı, Nasrullah Kadı Camisi'ni ikinci Beyazıt döneminde bin beş yüz altı yılında köprü ve şadırvan içinde su havuzları ile birlikte yaptırılan Nasrullah Kadı'nın mezarı acaba nerede diyor. Evet, bir diğer haberinde ise dört bin litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü personelince bir akaryakıt istasyonunun deposunda ölçüm yapıldı. Ölçüm sonucunda dört bin litre kaçak akaryakıt tespit edildi. Akaryakıt deposu mühürlenirken iş yeri sahibine beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçundan adli işlem yapıldı. Evet, bir diğer gazete olan Kastamonu Sözcü gazetesine bakıyoruz. Araç Barajı yıllık elli sekiz milyon T L katkı sağlayacak diyor. İlimizde otuz üç bin yüz seksen dekar tarım arazisinin sulanmasını sağlayacak Araç Barajı'nda çalışmalar sürüyor. Devlet Su İş, Devlet Su İşleri tarafından il merkezinde ve ilçelerinde son dönemde yapılan su yapılarının artması bölgedeki tarımsal faaliyetlerinin gelişmesinde de önemli rol oynuyor diyor. Evet, bir diğer haberinde ise TOKİ'ye borcu olanlara müjde geliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Cumhurbaş Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Daha önce TOKİ'den ev alan ve borcu devam edenler için bir müjde veren kurum, borcunun erken ödeyip tapusunun hemen almak isteyen konut ve iş yeri alıcıları için indirim kampanyamız hazır. Kampanyanın detaylarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak diyor. Evet, bir diğer haberinde ise Kültür Rotası projesine fon aranıyor. Kastamonu Turizm Endüstrisi İşletmeciliği Birliği Derneği olağan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Aydoğan Aydoğdu Kültür Rotası projesi için fon arayışını sürdürdüğünü dile getirdi. Evet, altı yerel gazete ile Kastamonu gündeminden kısa bir özet geçtik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.